Merhaba arkadaşlar. Bugün Nehir Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Nehir aşırı derecede heyecanlı. Hatta aynadan kendini görmemek için gözlerini yumuyor resmen. Nehir yaş kaç?
On sekiz.
on sekiz. Memleket neresi Nehir?
Giresun.
Giresunluyuz.
Aynen.
Nehir, küçükken kaç yaşındaydın abicim sen? Ha?
Küçükken?
Aha. Kaç yaşındaydın?
Ne kadar küçükken?
Ya artık bilmiyorum. Bu arada deldik.
Bitti mi?
Aha.
Acıdı mı? Kanka yani kanıyor mu şu an?
Hayır canım, ne kanaması? Gidiyor musun Giresun'a?
Yok, bir kere falan gittim.
Tamamdır. Sadece topu kaldı. Gözlerini açabilirsin.
Bitti. Bitti mi?
Aha. yirmi dört saat duş yok.
Tamam.
Su değdirmiyorsun. Üstüne yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun. Kesinlikle darbe almıyorsun. Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun. Göbek piercingi ortalama altı ay ile bir yıl arasında tamamen düzelir.
Hı hı.
Ara ara enfeksiyon gelir. Bunlar çok normaldir. Tamam mı? Bir hafta deniz yok. Üç haftada havuz yok.
Tamam.
Tamam mı? Çak.
Acımadı o kadar.
E dedim sana gel.
Kalkabilir miyim?
Yok, resmini alacağım ondan sonra.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.